Evet, birinci part biraz problemli oldu. Kendi kendine videoyu sonlandırdım o bizden. Güzel, kaç. Hayır. Ben orada niye topu kaptım ki? Topu bırakacaktım. Ve ne? Bunu nasıl yapabiliyorlar? Arkadaşlar iki partı birden yollayacağım YouTube'a. Vallahi yapabilenler bu tarz yerlere slow motion yapsınlar ve linkini bana yorumlarda ulaştırsınlar. Özellikle çok iyi oynadığım kısımları edit yapıp short yükleyebilirsiniz. Kendi videonuz gibi editleyebilirsiniz. Hiç umurumda değil. Al topu gel kardeş. Al buyursunlar. Hadi buyurun. Galiba bunlar YouTuber ve taktik yapmış. Neyse, aksesuar boşa gitmedi. Yani aksesuar gitmedi direkt. O ne? Profitopan. O nedir la? Vur bir. Akses bas. Alakasız bir şekilde oyna. Hayır. Zilla ta öbür ucundan duyuldu lan. Güzel, Edgar'la tuttuk ilk vuruşlarını. Kaybettirdik yani. Evet, boşa attığımı düşünüyorlar ama bu bir taktik. Allah'tan hiper şarjı yapmadım. Hyper şarjlı yapsaydım Allah bilir. Ha. Vur. Vur. Üstüme atladı. İkisi de üstüme atlıyor. Kafayı yiyeceğim. Atlama challenge mı yapıyor bunları, ne yapıyorlar acaba? 1000 vuruyor burada. Yük durumu olmadığı için 1000. Ben niye 2000 diye hatırlıyorum bunu? Ve evet, hiper şarjı doğru kullanmış bulunmaktayım.
Allah rızası için pas verin birinizde. <gasps> Eğer ulti kasarsa başımıza gelecekler. Maalesef evet. Ben buradan dümdüz yardıracağım sadece. Gol! İşte bu kadar. Bu iş bu kadar basit. Noktayı koydum arkadaşlar. Benimle uğraşmayın. 3 oldu. Gümüş 3 yaptık Colette'i. Bakalım daha gidecek mi? Evet, el başlıyor. Çat. Başarısız oldu aksesuar. Düşmanlarda bir adet kit var. Bir Leon var. Saklanma uzmanları ikisi de. Ya da uzman diyemeyiz. Sadece saklanıcı diyebiliriz. Şöyle aynen. Klasik bir kedi numaraları. Ne oldu? Yine gittiğini söyleme ama bize. İptal. Evet, arkadaşımı korumak için ultiyi bastım. Ayrıca kaleyi de korumuş bulundum. Evet. Hem hiperşarj hem ulti var. Aynen. Güm. Arkadaşlar telefonda depolama alanı kalmamış. Bazı videoları hemen YouTube'a yükleyip yeni yer açmam gerek. Hadi. <laughs> Hayır. Evet arkadaşlar. Bu maçtan sonra bu videoyu sonlandıracağım. Ve maalesef. Evet. Bölündükçe bölünüyor. Şöyle güm güm. Ve evet, bu da gitti. Çat. Hadi sağ üst açık kaldı nedense. Hemen kapatalım. Onu alırsınız ve aldılar. Al. At. Şut. Aynen. Pas ver. Bas pas ver. İşte bu. Şimdi 13 saniye boyunca kendimde tutmalıyım topu. Evet.
3, 2, 1. Gol! İşte bu. Bir golle oyun biter. Evet, depolama alanını halledip bazı işleri hallettikten sonra tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Bye bye.